E Ali nasılsın? İyiyim ya, vallahi iyiyim. Evet ya, ben de iyiyim. Evet. Tık tık kapı çalıyor ya, ben kapıya bakayım mı? Bak bak. Acaba kim geldi? Tamam geliyorum. Tamam açtım. O Oho, bunlar bu kadar kişiyle toplandıysa bizi döverler Ali. Nasıl döverler ya? Camdan dışarı bir baksana, resmen bizi dövmeye gelmişler. Açın kapıyı ya, bir şey yapmayacağız. Biz inşaatçıyız. İnşaatçı mı? Açayım bakayım. Evet buyurun inşaatçılar. Sadece biz size bir şey yapmayacağız ya, inşaatçıyız biz. Ha, inşaatçısınız. Neyse ne oldu ya, niye geldiniz buraya? Şimdi e, biz burayı yıkmak için geldik. Yık, yıkmak için mi? Yıkmak için nasıl yıkmak için yani? Nasıl yıkacaksınız? Niye yıkacaksınız? Çünkü burası zaten yıkılacaktı. O yüzden biz de burayı yıkmaya geldik. Oo, öyle yıkmak yok. Yıkmayacaksınız burayı. Biz buraya yeni yerler yapıyoruz. Bak orada bir market var, cami var, karakol var. Evimiz burası bizim. Yani burayı yıktıramazsınız. İzin vermeyiz. Hayır. Yıkamazsınız. Nereye yıkacaksınız siz? Yaptığınız her yer komple yıkıp yeni yerler yaptıracağız biz de. Yaptırmayacaksınız. Yaptıracaksınız. Bakın ilerler boş. İlerlere yaptırırsınız. Yaptıracağız. Yıkacağız burayı. O yüzden de yeni yerler yaptıracağız. Yaptırmayacaksınız. O zaman ben inşaat arabasını çağırıyorum. Mehmet gitsin inşaat arabasını çağır. Hop hop hop, inşaat arabasını çağırmaya gidiyorlar. Çabuk çabuk. İnşaat arabasını çağırmaya mı gideyim? Aynen aynen, çabuk git Mehmet. Tamam. Aha vallahi inşaat arabasını çağırmaya gitti. Ne yapacağız? Dur sandıktan bir şeyler bakayım. Belki korumaya bir şeyler vardı. Aha, altın blok. Altın blok buldum. Tamam. Altın bloğu niye koyuyorsun ya? Sanki onu da yıkamayacaklar ha. Şş, bak şöyle bir plan yapalım mı? Nasıl? Bak şurada arkadaki bloğu kırıp kaçalım. Olur olur. Tamam hadi ben kırıyorum gizlice. Hadi gel kaçıyoruz. Gel gel kaçıyoruz. Evet kaçtık, şimdi bloğu kapat, direkt koşarak uç. Uç kaç. Tamam. Koş koş koş. Hop nereye gidiyorsunuz? Durun. Koş koş, sakın hiç kimseye yakalanma, çabuk. Hatta dur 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 dur. Polisin yanına koşamam. Polisin yanına. Çabuk polise gidiyoruz, söyleyelim şunları. Başkomiserim müsait misiniz? Evet müsaitiz. Heh, müsaitseniz ya çok güzel. Acilen yardım etmeniz lazım. Acil. İki dakika içinde hemen yardım etmeniz lazım. Niye, ne oldu ya? Evimizi, şehri yıkacaklar. Ne? Şehri mi yıkacaklar? Aynen öyle şey. Şimdi inşaat ara şimdi inşaatçıdan bir tanesi inşaat arabasını almaya gitti. Yıkacaklar burayı. Yardım eder misiniz? Vallahi ben ederim he. Tamam o zaman hadi çabuk polisleri de topla gel polislere. Tamam tamam geliyorum.
Ali polislere haber verdim. Polislere haber verdin. Zaten ver ya, yoksa ne olacak burası ya? Ben burayı yıktırmaya hayatta izin vermem. Aynen öyle. Bir de yakında şöyle bir şey yapalım mı? Sen buranın, ay ben buranın belediye başkanı olayım. Sen de buranın başkan yardımcısı ol. Olur mu? Olur olur. Ya da şöyle bir şey olsun. Nasıl bir şey? Nasıl bir şey? Sen belediye başkanı ol, ben muhtar. <laughs> Saçmalama Ali, muhtar falan olmayacaksın sen. Ben belediye başkanı olacağım, sen başkan yardımcısı olacaksın. Tamam tamam ya. Şurayı da kapatalım ya. Kapatalım şuraları da. Polisler de nerede kaldı ya? Polisleri toplayıp gelecekti. Gelir gelir birazdan ya. İşte polisler geldi. Oho, bayağı inşaatçılardan çoksunuz he. İnşaatçılar nerede? Şu kapının oradalar ya. Bir inşaat çağırmaya gitti. Halen da iki saatte gelmedi. Gelin gelin. Gelin bakalım, polisler geldi. Ne? Polis mi? Ya şurada ya, görmüyor musun? Polisler orada. Ya ağzımın dibinden çek elini be. Tamam çekiyorum. Gel gel. İşte burada polisler. Aha. Aha. Polisler kaç kişi? Dört kişi. Bir de Mehmet geldi, biz de dört kişi olacağız. Ama Mehmet gelmedi. Hani Mehmet? Mehmet. Mehmet arkanızda. Arkanızda mı? Ben Mehmet'im. Ha ha ha. Yo, bu Mehmet sesine benzemiyor. Tabii ki de benzemeyecek. Tabii ki de benzemeyecek. Çünkü o Mehmet değil. Anladınız mı? Değil o Mehmet. Neyse polisler geldi. Bakın ne yapacağımız. Bunlar kim inşaatçı arkadaşlar? Aha Mehmet geldi. Bunlar polis, polis. Ne polis? Ne? Bunlar sahte polis. Ya polisler. Şunları alın, hapishaneye atın. Hapishaneye. Evet, niye inşaatı yıktıracaksınız? Çünkü bize haber verildi. Ama Mehmet, senin araban nerede? Araba inşaat yapıyor. İnşaat arabası inşaat yapıyor. Neyse ben sözümü bitireyim, ondan sonra inşaat arabası ile ilgili konuşalım. Evet, e, benim bunları hapishaneye atmanızı istiyorum ya da ben bunlardan şikayetçiyim. O yüzden bunu hemen mahkemeye götürün, mahkemeye. Tamam gelin mahkemeye gidiyoruz. Hadi mahkemeye mi gidiyoruz? Ya biz mahkemeye mi sığıyoruz ya? Ha ha ha. Sığarsınız sığarsınız. Hadi gelin mahkemeye. Ali, Ali, Ali kurtulduk, mahkemeye gidiyorlar, mahkemeye gidiyorlar. Polis onları mahkemeye götürüyor. Mahkemeye mi? Evet evet, hadi biz de gidelim mahkemeye. Ama burada etrafta mahkeme yok ki. Ya bulurlar onlar ya. Kaç yıllık polisler.
E şimdi siz burayı yıkacak mısınız? Evet, yıkacağız burayı biz. Yıkmayacaksınız. Yıkacağız. Burayı biz yıkacağız çünkü bize yıkma haberi geldi. Hayır. Şimdi gideceksiniz, bize o mahkemeyi yapacaksınız. Ne mahkemesi be? Biz mahkeme falan yapmıyoruz. Yapmayacaksanız sizi hemen götürüyorum. Ya yok yok yapmarız. Yaparız mı? Yapmayacağız. O zaman hadi çabuk. Tamam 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 yaparız. Mahkemeyi tamamladık. Tamamladınız mı? Evet. Hadi bakalım o zaman. Doğru. Nereye? Mahkemeye. Aferin, doğru bildiniz. Mahkemeye gidiyoruz. Hadi Ali, mahkemeye gidiyoruz hadi. Aa, bak mahkeme oradan bile gözüküyor bak. Orada herhalde mahkeme. Hadi gidelim. Hadi. Mahkemeden sonra. Evet, onlara hapis cezası verildi. Heh, kaç yıl verildi? Kaç yıl? Onlara tam altı yıl. altı yıl. Tamam o zaman altı yıl çok güzel. Sizin karakola mı düşecekler? Aynen öyle. Bizim karakolda altı yıl yatıp kalkacaklar. Tamam. Ali sen de gelsene, niye arkada duruyorsun ya? Hiç kimse senin yüzünü görmedi ha bugün. Tamam tamam geliyorum. Hadi gel. Evet Ali sen de geldin bak, altı yıl hapis, altı altı. Aynen öyle, altı yıl ya. Aa, polis bey ne yapıyorsunuz? Seviniyorum. Öyle mi sevinirsiniz? Oley oley. <laughs> Yaşasın. Yok. Ya ne yapıyorsunuz? Delirdiniz mi siz ya? Heykel duruyoruz, heykel heykel durup da para topluyoruz. Ya sizin polisliğiniz yok mu? Polis değil misiniz siz? Bak çabuk düzgün durun yoksa polisten atarım size. Tamam tamam. Neyse adamlar altı yıl hapise girdi. Başkomiserim ben adamlara bakmak için geldim. Tamam tamam adamlar hapiste şimdi. Tamam. Gidip bakayım da onlara. Göreceğim ben onları şimdi de bakacağım bakalım yaramazlık yapıyorlar mı yapmıyorlar mı? Lan niye başlatıyorum ben? E, hapishanenin içinde başlat. Evet. Ya ben bu kapıyı niye açık bırakıyorum ya? Evet, inşaata e, şey yapan adamlar. İşte dört kişiyiz değil mi? bir, iki, üç, dört. Aynen dört kişiyiz ama bir şey soracağım. Burada o kadar yatak yok. Evet yok. Ha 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 ha. Evet olmasın o yüzden. Ha ha ha. altı yıl hapistesiniz. Of ya. Ya niye yapıyorsun öyle şeyler ya? Bak altı yıl hapise girdik. Gireriz. Zaten ben sizi hiç sevmiyordum. Sevmiyorsan işten çıkardın. Bizi böyle hapse sokmana gerek yok diye işten çıkardın. Ya of ya, hapse girdik olamaz.